Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah innallâhe semi'un alim. Ey iman edenler! Hüküm koyma konusunda Allah'ın ve onun Resulünün iki elinin arasına yani önüne geçmeyin ve her konuda Allah'a karşı gelmekten sakının. Gerçekten Allah her şeyi hakkıyla işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esvatekum fevga savtin nebiyyi ve la techeru lehu bil kavli kecehri ba'dikum li ba'din en tahbada a'malukum ve entum la teş'urun. Ey iman edenler! Siz farkında değil iken amellerinizin boşa gitmemesi için seslerinizi peygamberin sesinin üzerine yükseltmeyin ve bir kısmınızın bir kısmınıza bağırması gibi birbirlerinize bağırmanız gibi sözü ona yani peygambere yüksek sesle söylemeyin.